Can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars Korkma sönmez bu şafak, karda yüzen alsancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten solacak o benim milletim.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı büyük bir şölenle New York'ta bu yılda gerçekleşti. Etkinliğimize Büyükelçimiz, konsolosumuz ve Birleşmiş Milletler sorumlumuz ve birçok büyüğümüz katıldı. Öncelikle yaptıkları açıklamaların ardından bir dakikalık saygı duruşu ve milli marşımız ve bayrağımızın göndere çekilmesiyle etkinliğimiz son buldu. 20 yıldır gerçekleşen bu tören 20 Mayıs 2021'de New York'ta gerçekleşti. Bugünün anlam ve önemini söylemek istediğiniz kısaca.
Vallahi tabii çok heyecan verici bir şey. Yani hani Sezai Karakoç Bey'in bir şiiri var. Londra'nın ortasına Leyla'yı koysam Leyla yine Leyla yine Leyla. İşte böyle bir Manhattan'ın ortasında, dünyanın finans merkezinde Türk bayrağı yine Türk bayrağı yine Türk bayrağı yükseldiği zaman aynı şekilde yine dalgalandırıyoruz.
Yine dalgalandırıyoruz.
Bu organizasyonu yapan tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Bizi çok mutlu ettiler, çok sevindirdiler. Bu kadar.
Saygılar duyuyorum. Çok teşekkür ederim vaktiniz için.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun. Nereden geldi aklına bu? Yani nereden yola çıktın? 20 yıl önce nasıldı? Gelişim aşamaları. Bunları çok merak ediyorum mesela. İlk önce şunu da ekleyelim dediniz. Sonra destekler geldi.
Yeah. So yani açıkçası ben Amerika'da doğdum, büyüdüm ve burada büyürken
Bu çok önemli. Doğup büyümeniz de çok önemli.
burada doğdum, büyüdüm ve açıkçası yani Mustafa Kemal nedir, kimdir, Anadolu nerededir? Benim için 15 yaşında Çanakkale'ye ben özgürce yaşayabilmem için benim için gitti savaşmaya ve kefensiz yatıyor bugün Anadolu topraklarında. Ve onu anladım ki o öyle büyük bir kahramanlık yaptıysa ben burada bir iki tanıtım yaptım. Fazla büyük bir şey yapmıyorum. Onların duasını almak için böyle bir yola gittik ve hamdolsun kefensiz yatanların duasını alarak bugünlere geldik. Allah'ıma hamd ve şükürler olsun ki Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kim olduğu, prensipleri, görüşü, ne kadar bir önemli insan olduğunu Amerikalı dostlarımıza anlatma yoluna devam ediyoruz efendim.
Bugün işte burada çok önemli güzel bir günün anmak için buradayız. Şanlı bayrağımızı Amerika'nın en meşhur yerlerinden birisi olan Wall Street gibi çok iyi bilinen bir yerde dalgalandıracağız 10 gün. Ve bir hafta sonra da bizim bayrağımız burada inşallah tekrar kardeş bayrağı devreye alacak. 28'de bizim bayrak kaldırma merasimimiz var. Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin kuruluş 103. Kuruluş yıl dönümü münasebetiyle efendime söyleyeyim, inşallah burada bulunmaktan, Azerbaycan Türkleri temsilen burada bulunmaktan büyük gurur duyuyorum. Elhamdülillah.
Biz de çok mutluyuz sizi ağırladığımız için.
Tabii tabii efendim.
Her yıl burada düzenlenen bu etkinliğe katılmanız bizim için ayrı bir ehemmiyet.
Amenna. Tabii.
Bugünün anlam ve önemine binaen senin duyguların neler? Burada olmaktan ne hissediyorsun?
Burada olmak gerçekten çok gurur verici. Benim açıkçası ilk milli bayram kutlamam yurt dışındaki ve New York'un göbeğinde, hani bu kadar güzel bir yerinde, bu kadar şık bir organizasyona tanıklık etmek çok gururlarımızı okşadı. Hepimizin bayrağımızı göndere çekmek Gençlik ve Spor Bayramı'nda. Çok güzel konuşmalar oldu. Konsolosumuz katıldı, ateşelerimiz katıldı, Büyükelçimiz katıldı.
Büyükelçimiz.
Gerçekten bu community'yi burada görmek gurur verici.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun. So what do you feel about this?
It's cool. Yeah, it's my first time here, so yeah, cool.
All right.
It brings together the community for Turkey, and especially the younger people, brings them together, and it just shows our heritage. And for 20 years we've been doing it here at the same spot, and it's bringing everybody together, even through all this, the pandemic and everything. It's nice to have everyone together.
That's cool. And you want to say something?
I definitely agree with everything he said, with the COVID times especially, and seeing the Turkish community together every year here. It's amazing.
That's cool. Thank you so much. Thank you guys.
20 years ago, we started right here in trying to promote to our fellow Americans about where Turkey is, the beauty of Turkey, the open air museum of NATO ally of the Republic of Turkey, and expressing to our fellow Americans the bond between a secular Western anchored Turkey and the importance of it. And this was a great spot to do that because Ottoman Turkey emerged from the ashes of a fallen empire under the leadership of Mustafa Kemal Atatürk. And New York, this park is a great example and coincides with how Turkey emerged. America emerged right here from this park.
Literally this point.
The last British flag was lowered at this park here. The last British flag. So we found it very fitting to celebrate the culture and the beauty of my mother's homeland of NATO ally of Turkey, and tell them the story, and tell our fellow Americans about who is Mustafa Kemal Atatürk and why is he important to the Turkish people, and to share this with our fellow Americans to establish more of a bond between us so we get to know each other.
Instead of reading about each other of distorted information or other information. So a people-to-people relationship emerged right here at Bowling Green. We have a responsibility as Turks to do something. 15-year-old children went to Gallipoli, to Çanakkale to die for me. They went there with bullets.
Yeah.
They went there with guns. If I do something with a pen, it's not a big issue. So I find that it's my responsibility and our responsibility to carry that next flag to the next generation and let them know they too can be a part of the importance of NATO ally of Turkey and live with that great pride of history right here in our new home of the greatest country in the world of America.
1, 2, 3, 1, 2.